Enflasyonun yol açtığı hayat pahalılığı konusundaki sıkıntıları da gayet iyi biliyoruz. Maliyetleri düşürmek ve fırsatçılarla mücadele etmek suretiyle en kısa sürede enflasyonu da kontrol altına alarak raflardaki, etiketlerdeki fahiş fiyat artışlarının önüne geçeceğiz.
Tabii Başkan Erdoğan da vurguladı o fahiş fiyat artışlarının önüne geçilecek diye. Peki son durum ne? Özellikle hal ve marketler arasında ciddi bir fiyat farkı karşımıza çıkıyor. Özellikle birçok marketin kendi arasında da önemli fiyat farklarının olduğunu gördük. Değerli bir yayın konuğumuz var. Onunla birlikte bu süreci konuşacağız. Neler yapılabilir? İstanbul Ziraat Odaları Başkanı Sayın Ömer Demir yayın konuğumuz. Sayın Demir, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Tabii ki hepimizi çok yakından hissettiği bir durum. Markete gittiğimizde, pazara gittiğimizde de o yükselen fiyatları görebiliyoruz. Ve fahiş fiyat artışlarından bahsediyoruz. Halle marketler, tezgahlar arasında çok ciddi bir fiyat farkı var. Neden kaynaklanıyor bu fiyat farkı?
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz bize anlatma fırsatı verdiğinizden dolayı. Bu ne demektir? Gerçekten üreticinin çok mücadele verip ürün üretip fakat az paraya kanaat eden bir toplum, diğer tarafta da bedavadan para kazanmaya çalışan bir sektör. Allah aşkına 2 lira markette, üreticide, 10 lira markette, 1,5 lira üreticide, 7 lira markette. Bakın ben gelirken bir markete uğradım arkadaşımla birlikte.
Lütfen.
Şu anda fiş elimde. Bütün 85 milyona özellikle ifade ediyorum. İncir 33,90 aldığım fiş elimde, aldığım saat burada. Elma 10,30, erik 10, dereotu 4,5, maydanoz 5, marul 6, şeftali 15,30.
Peki üreticideki fiyatları ne kadar?
Allah aşkına ya, şu anda maydanoz 1 lira, dereotu 1 lira, marul 1 lira, incir 15 lira, elma 3 lira. Allah aşkına bu nasıl bir şey? Bakın ben bunu yazmadım. Bakın aldığım fiş burada, fiyatları burada.
Evet.
Ne olmuş biliyor musunuz? Çok affedersiniz. Bunlar köpeksiz köy bulmuş, değneksiz geziyorlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir fiyat yok.
Şimdi barkomuzu da ekranlara getirelim. O siz de vurguladığınız gibi fahiş fiyat artışlarının nereden nereye çıktıklarını görmemiz açısından o rakamları da görelim. Şimdi siz de söylediğiniz pek çok üründen bahsediyoruz ki burada da hemen ekranlara getirelim. Siz de barkomuza doğru alalım. Salatalık, kabak, şeftali, taze fasulye, tavuk eti, ayçiçek yağı, margarin %50 ile %128'lik arasında bir fiyat artışı var. Şimdi özellikle burada salatalığa baktığımızda %128'lik bir artıştan bahsediyoruz. Tarla ile market arasında. Nasıl açıklanabilir bu artış?
Bakın şimdi bunun açıklanabilir bir tarafı yok.
Burada kusura bakmasınlar, son zamanlarda işte birileri de çıktı. Dedi ki biz zaten maliyet pahalı, yapacak da fazla bir şeyimiz yok. Nasıl ya? Salatalık tarlada kaç para, markette kaç para? İşte gelirken fişleri aldım. Kabak %87 artış nasıl bir şey? Bunu neyle izah edeceğiz? %128 neyle izah edeceğiz? Burada bir vurgun var, vurgun. Çok açık net. Burada çok büyük bir vurgun var. Bunu da bir takım sebeplerden dolayı idarecilere, işlerin öyle geliyor ya, hükümete yıkmaya çalışıyor. Allah'ını seversen ya, 1,5 liralık olan bir ürün nasıl oluyor da 8 lira oluyor? Hadi 1,5 liraya 1,5 lira daha koyduk, 3 lira oldu. Hadi 4 lira oldu. 8 lira ne demek? Evet. Bu nasıl bir ticaret? Bu nasıl bir anlayış? Bakın burada bir vurgun var, vurgun. Ama bu son zamanlarda, son yıllarda yaşanan bu kuraklıktan dolayı bir gıda vurgununa dönüştü. Daha önce farklı vurgunlar yapıyordular, farklı hesaplar yapıyordular. Şimdi gıda hesapları yapıyorlar. Şimdi soruyorum bunları anlatanlara. Ya %25'ten aşağı, 30'dan aşağıya hiçbir tane market bunu satmıyor. Hiç kusura bakmasınlar, satmıyorlar. Gelirken yüzlerce ürünü takip ettik internetten. Ya yok böyle bir ticaret. Günahtır, yazıktır, etmeyin. Köylü, çiftçi bunu ne zor şartlarda üretirken ya %128 fark olur mu?
Şimdi siz pek çok da ürün getirmişsiniz. İsterseniz o ürünlerden konuşalım. Ne kadar olması gerekir aslında gerçekte fiyatlarının?
Ya şu elma 10-30 liraya şimdi aldım onu. 1,5 saat önce aldım ya. Bu elmanın olacağı 5 liradır. Ve bugünkü bu sıkıntılardan, bugünkü bu değişen dünya düzeninden 5 lira say. O kadar da olmaz. Bakın şimdi bunu gidin. Bir markette bu 10 lira şimdi ben aldım. Bir markette 8 lira, bir markette 7 lira, bir markette 6. Neyi anlatacaksın bunu? Nasıl anlatacaksın? Ne yapıyorsunuz? Peki bunu 6 liraya satan da para kazanıyor, 10 liraya satan da para kazanıyor.
Neden kaynaklanıyor fiyat farkı marketler arasındaki?
Bakın şu anda herkes bir yol bulmuş, kendince gidiyor. Bunlar bir boşluk bulmuşlar. Şu anda bakanlığımız özellikle şu anda bu işe biraz mücadeleye hızlandırdı. Tarım Bakanlığı da bunu kökten kökten değiştirmesi lazım. Böyle gelişi güzel hareket etme alanlarını kısıtlamak lazım bunların. Bakın devletimizin şu anda 100'ün üstünde ayrı kalem tarıma desteği var. Ama ne eksik var burada ifade ediyorum. Burada kontrolü iyi yapıp, yerinde ürünü iyi denetleyip, devlet ürünü alım satımını iyi organize ederse bunlar hiçbir şey yapamazlar. Mesela bugün Tüketici kooperatifi. Örneğin bizim satış tanzim büroları var devlet. Bakın bu büroları, bu satış yerlerini artırın. Veya anlaşım marketlerde köylüye ve çiftçiye satış alanı, satış tezgahı bırakın. Bakın bunlar, siz bunları köylüden alıp işi organize edip markette satmaya başlarsanız diğerleri de size ayak uydurmak zorundadır.
Bu noktada birazdan tanzim satışlar çözümü olur mu? Bu sorunun yanıtına bakacağız ama siz de vurguladığınız denetimler devam ediyor. Şimdi o gün içerisinde tabii ki pek çok noktada denetimler yapıldı. O denetimlerde peki nasıl sonuçlar çıktı? Haberimizi ekranlara getirelim, ardından konuğumuzla konuşmaya devam edeceğiz.
Bakabilir misiniz rica etsem etiketi? Birazcık bana göstererek, evet. Teşekkür ederim. Çok
İlçeden ilçeye, hatta aynı cadde üzerinde bile market fiyatları değişebiliyor.
Gıdalar olsun, ondan sonra evde ihtiyaç olan şeyler olsun, sürekli her hafta değişiyor.
Aynı üründeki fiyat farkı özellikle sebze ve meyve başta olmak üzere temel gıda ürünleriyle temizlik ürünlerinde öne çıkıyor. Mevcut durum üzerine harekete geçen Ticaret Bakanlığı ekipleri bütün ürünlerin fiyatlarını tek tek incelemeye aldı.
Ticaret Bakanlığı ekiplerinin özellikle aldıkları ürünler arasında en çok kullanılan ürünler var. İşte şimdi bu ürünler hem kasadaki fiyatlarıyla hem de geçmiş fiyatlarıyla karşılaştırılacak.
81 ilimizde Sayın Bakanımızın talimatıyla zincir marketlerde, perakende satış yerlerinde özellikle fiyat artışlarına yönelik, aynı zamanda etiket fiyatlarına yönelik de denetimlerimiz başlamış, devam ediyor. Bilgi belgeler biz ilgili arkadaşlardan alacağız, temin edeceğiz ve Ankara'da Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulumuzda biz bunları görüşüp karara bağlayacağız.
Denetim olmayınca tamamen istedikleri gibi hareket ediyorlar. Hangi markette uygunsa ona gidiyoruz.
Denetimlerde uygunsuzluk tespit edildiğinde etiket başına 452 lira, fahiş fiyat uygulayanlara ise 109 bin liraya kadar ceza kesiliyor.
Denetimler sıklaştırılmış durumda. Peki çözüm ne olacak? Özellikle tanzim marketler yeniden çözüm olabilir mi? Bu sorunun yanıtını aramaya devam edelim. İstanbul Ziraat Odaları Başkanı Sayın Ömer Demir'le birlikte efendim. Tanzim marketler bundan yaklaşık 3 yıl önce aslında hayatımıza girmişti tanzim marketler. Bu sürece bir çözüm oluşturabilirler mi?
Kesinlikle. Marketleri yaygınlaştırsın devletimiz. Bunlar zaten bakın şimdi yanınızda bir market var. 10 liralık ürünü 7 liraya satıyor. Kimse buradan bu ürünü gidip almaz. Bunları yaygınlaştığımız süre içerisinde nasıldır bu iş biliyor musun? O meydanı boş buldukça bu işi yapıyorlar. Şimdi diyorlar ki doğru, girdi fiyatları arttı. Kabul ediyoruz.
Evet, şimdi bu soruyu da soralım çünkü sizinle yayın yapacağımızı duyurduktan sonra çok fazla gelen sorulardan biri, üreticilerden de.
Gübre fiyatlarında, enerji fiyatlarında bir artış söz konusu oldu. Bu artış nedeniyle biz ürünlerin fiyatlarını artırıyoruz. Peki %138'den bahsettik. Bu kadarlık bir artış mı var?
İşte burada fırsatçılar işlerini iyi yapıyorlar. Biz ne yapmamız lazım? Dürüst insanlar fırsatçılardan, kötü niyetlilerden daha fazla çalışmazsa bu işi başarıya ulaştıramayız. Yüzde diyelim 30 bir zam geliyor. Dünyada yaşanan sıkıntılardan, iklim vesaire. Öbürü %130 yapıyor. Onun başına bir bir koyuyor. 30'u 130 yapıyor. Fırsatı iyi değerlendiriyorlar. Bunlara alan bırakmayacağız. Bunlara alan açarsak bunlar zaten bu işte profesyoneller. Bakın bunlar her dalda başarı etmiş. İçeriden dışarıdan ekonomi nasıl çöker diye çalışıyorlar. Evet zam geldi. Ama %30, %40, o yaptı onu %130, %140. Böyle bir zam gelmedi. Biz girdileri ülke olarak üretmek zorundayız. Bu bizim eksiğimiz. Üreteceğiz. Bakın biz şu anda Hububat'ta, Marmara'da çok büyük bir üretim elde ettik. Hububat'ın, yani arpa buğdayın vatandaşın anlayacağı bir dilde bir dönümden 200 veya 250 kilo aldığın anda o mevcut olan masrafı kurtarır. Biz Marmara'da Allah'a şükürler olsun 650 kilo hububat aldık. Bu nedir biliyor musun? Evet yağmur da aldı. Allah böyle bir imkan verdi. Ama işimizi iyi takip ettik.
Evet.
İşimizi iyi kontrol ettik. Böyle yaparsak bu diğer adamlara fırsat vermeyiz. Devlet girdileri, özellikle yemi, ham maddeyi biz üretir hale gelmek için çalışıyoruz. Daha fazla çalışmamız lazım. Eksiğimiz var. Ancak buna yanısın devlet de öyle bir mücadele ediyor ki biraz önce gelirken okudum.
Önemli bir gelişme de var.
Tabii çok mükemmel bir şey. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza. Niye? Dedi ki köylü ve çiftçiden aldığı mazottan vergiyi düşüyorum. Bu ne demek biliyor musun? Biz çok ciddi mazot kullanıyoruz. Zaten ana ham madde bu. Bunun %50'sinden fazlasını bizden almıyorum demek. Evet, bizi böyle teşvik ederlerse, bizi böyle desteklerlerse biz zaten çalışmaya devam ediyoruz. Fazla da alternatifimiz yok. Biz bu işi seviyoruz. Biz bu vatanı seviyoruz. Birileri her zaman farklı hesaplar yapacaklar. Her alanda yapıyorlar. Sade burada değil. Her türlü hesabı yapıyorlar. Ama buna biz duyarsız veya iyi niyetli davranırsak bunlar alanı, sahayı her tarafı eline geçirir. Bir tarafta 10 lira, bir tarafta 5 lira.
Evet.
Kime ne anlatacaksın? 5 liraya satan zarar mı ediyor? Zarar ediyor, vatandaşın hayrına mı veriyor? O da para kazanıyor. Peki anladık, 5 liraya satan para kazandı. 10 liraya satan ne yapıyor ya? Soyuyor bu milleti, soyuyor.
Peki bu noktada şimdi fiyatlar neden artıyor sorusuna bir de barkomuzda bakalım. Çünkü aşamalar var. Şimdi ürün üretici tarafından üretildi. Peki hangi noktada fiyatlar bir anda fahiş fiyat, fahiş fiyat artışları karşımıza çıkıyor?
Bakın şimdi bu üretici Yıllardan beri bu işi samimiyetle yapıyor ve 3-5 kuruş kazandı mı bereket versin diyor. Bu aracıyı da buradan kaldıramayız. Zaten aracıyı buradan kaldırırsak o fırsatçılar bu işi daha vahim hale getirir.
Evet.
Geçiyor, aracı da bir kazanır. Geliyor hale. Bizim hala hal yasamız devreye tam anlamıyla girmemiştir. Bu da bizim eksiğimizdir. Bakın semt pazarlarında burası çok önemli. Belediyelerin semt pazarlarında kanunda %25 direkt üreticinin satış tahtası olması lazım. Hiçbirinde yoktur istisnanın dışında. Belediyeler hepsinden para alıyor, vatandaş hesap ediyor. Onu karşılamadığı için çıkmıyor pazara.
Evet.
Bak bunu kanun olmasına rağmen bunu yok sayıyor belediyeler.
Ve satış yerleri yani marketler.
Satış yerleri. Bak eğer bu satış yerleri tanzim yerleri veya kooperatifler kurulup veya marketlerle anlaşılıp o reyonda satış yerlerini aktif hale gidersek burası da memnun olur, burası da memnun olur. Bu arada bak bunların arasında görünmeyenler var. O görünmeyenleri ortadan kaybolur giderler.
Evet.
Biz samimi olursak, biz işimizi iyi yaparsak onlar aradan kaybolacaklar, çıkacaklar. Ama her sektörde var bunlar. Sadece gıdada değil, bütün sektörlerde var.
Evet. İstanbul Ziraat Odaları Başkanı Sayın Ömer Demir. Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için. Aslında günlerdir, haftalardır gündemimizdeki konu Başkan Erdoğan da bugün bir kez daha vurguladı. Fahiş fiyat artışlarına izin vermeyeceğiz dedi. Peki çözüm nedir? Bu sorunun yanıtını İstanbul Ziraat Odaları Başkanı Ömer Demir'le aradık. Bir kez daha çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar.